Sema Su ile Kadın Dünyası kanalına hoş geldiniz. En çok yaşanan sorunların başında yer alıyor bolluk bilinci sorunları. Çünkü bizler zenginlikle ilgili frekansları kaybettik. O frekanslarla bağlantımız artık yok ve dolayısıyla biz içeride sürekli bir kıtlık ve yokluk hissi içinde yaşıyoruz. Zenginlik nasıl bir duygu, ferahlık nasıl bir duygu onu unuttuk. İşte şimdi bunu nasıl iyileştireceğiz? Hayatımızdaki para sorunları nasıl çözülür? Bunu tüm detaylarıyla adım adım ilk kez burada anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Önce para sorunları nereden kaynaklanıyor ona bakalım. Para konusu genelde hiç fark etmediğiniz ciddi bir alanda sıkışıp kalıyor. Bunun ilk nedeni paraya verdiğiniz değer. Paraya gereğinden fazla bir önem ve anlam yüklediğimizde. Yani yaşantımızın her alanında, atacağımız her adımda, alacağımız kararlarda eğer ilk önce parayı düşünüyor, param yeter mi, ama param yok şeklinde zihninizde uyanan ilk düşünce eğer paraysa, paraya gereğinden fazla değer veriyor ve onun peşinden koşan bir enerji yaratıyor oluyoruz. Ve peşinden koştuğumuz için para da hep kaçan, uzakta bir algı oluşturuyor. Yani siz yaşamınızda paraya gereğinden fazla bir önem yüklediyseniz para sizi değersizleştiriyor. Para uzakta, önemli bir şey, ben onu yapamam, o benim hayatımda yok şeklinde hemen sizi bir kıtlık bilincine, yokluk frekansına, aşağıda olan düşük bir frekansa sürüklüyor. İlk yaptığımız hata ve para sorununun kaynaklandığı yer bu algı. Lütfen şimdi herkes kendine baksın. Bu çocuğunuzla ilgili olur, kendi yaşamınızla ilgili olabilir. Belki bir kafede gidip bir kahve içmekle ilgili bile olabilir. Eğer orada önceliğiniz buna ben para, bu parayı vermem, buna değmez veya buna bu parayı verirsem param yetmez şeklinde içeride uyanmış ilk enerji buysa para sorununuzun en başta kaynaklandığı yer burası. Diğer bir sorun kaynağımız kök inançlarımız. Bu maalesef hepimizde bolca var. Özellikle bizler yakın geçmişte Kurtuluş Savaşı gibi bir dönemden geçtiğimiz için içeride parayla ilgili ciddi blokajlar var. Kök inançlarımızda genelde parayı kazanmak zor, para kolay mı bulunur? Hatta atasözlerimizde bile parayla ilgili birçok şey bulabiliyoruz. Para elin kiridir, para bizi bozar, çok laf yalansız, çok para haramsız olmaz şeklinde bir sürü içeride dönen kök inançlar var. Bu kök inançlar da bizim o bolluk frekansını parayla olan ilişkimizin önüne engel koyuyor. Bir diğer önemli etken parayla ilgili aramızdaki blokajı ve sorunu oluşturan konu genetik aktarımlarımız. Bu henüz çok fazla fark edilen bir konu değil ama özellikle burada bunu belirtmek istiyorum. Mesela bunlar neler olabiliyor? Bizler insan formundaki canlılar atalarımızdan, annemizden, babamızdan sadece mal, mülk, para, pul, miras almıyoruz. Onların duygularını, onların yaşadıklarını, onların inançlarını da D N A ve kromozomlarımızla miras alıyoruz. Mesela geçmişte bir atanız parayla ilgili bir sorun yaşadıysa, hemen hemen çok sık karşılaştığım örneklerden birkaç taneyi verebilirim. Mesela geçmişte anneniz, dayınız, halanız, amcalarınız arasında hemen sizin de hatırlayabileceğiniz bir geçmişte bir miras sorunu olmuş olabilir. Biri hak ettiğini alamadığını düşünüyor olabilir, birbirlerine kızıyor olabilirler veya bu yedi nesil öncesinde olan o aktarımlarda bunun gibi olayların var olması bizim parayla ilgili küskünlüklere, paraya karşı olan akışın kapanmasına sebep oluyor. Mesela bir önemli genetik aktarımlardan bir tanesi yapılan ahlar. Eğer birisi haksız bir kazanç elde ettiyse bir atanın diğerine yaptığı bir ah, mesela iki yakan bir araya gelmesin şeklinde bunun gibi cümleleri eminim hatırlıyorsunuz. İşte bunlardan eğer varsa bu sizin yaşamınızda parayla ilgili sorunları oluşturuyor. Mesela bir diğer örnek, hemen yaptığımız bir danışmanlıklar sırasında para sorununu çözmek için çalışmalar yapıldığında bunların bilinçaltında programları var. Gidip onları bulup iyileştirmek gibi bir çalışmada yaptığımızda danışanımızın karşısına çıkan olay, babası kendisi üç yaşlarındayken evde para yüzünden çıkan bir tartışma sonucunda elindeki parayı alıp salondaki sobanın içine attığı ve parayı yaktığı ile ilgili bir program vardı bilinçaltında. Danışanımız bunun kendisi o olayın orada olduğunun bile farkında değildi. Ama biz bu para sorunu nereden kaynaklanıyor? Niye biz bu sorunu yaşıyoruz? Bu danışanımıza niye para gelmiyor diye bilinçaltına gidip baktığımızda bu veriyle karşılaştık. Ve oradaki olay, durum, para oraya küsmüştü. Çünkü para da bir enerji. Yakıldığı, sevmediği bir yere para gitmek istemiyor. Bunun gibi kodlar var. Mesela diğer bir ilginç örnek, bunu sizlerin de böyle e, içeride bir farkındalık oluşturması için özellikle birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela bir danışanımızın da anneannesi geçmişte Parası olan erkek aldatır, gözü dışarıda olur şeklinde bir inancı vardı. Ve o yüzden şöyle bir enerji formu çalıştırıyordu. Aman paramız az olsun, öz olsun, yeter ki ağzımızın tadı yerinde olsun, huzurumuz kaçmasın şeklinde o anneannenin o yoğun duygusu, frekansı bize oradan annesine, oradan danışanımızın kendisine miras kalıyordu. Biz bakın bunların hiçbirinin farkında değiliz. Ama bu otomatik programlar içeride bizim o paranın bize akmasına, gelmesine engel oluyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela şu kolunuzu bir örnek olarak düşünelim. Kolunuzun burası ağrıyor. Burada bir sorun var. Ağrınız burada. Diyorsunuz ki burası ağrıyor. Sonra gidiyorsunuz, diyorlar ki buraya kan az geliyor. Ama işte kolun burasına gelen kanın buradaki damarlar tıkalı. Burada bir şeyler var, bir şeyler sorun olmuş, damarlar tıkalı ve buradan gelen kan az olduğu için sorun burada çıkıyor. Biz genelde işte burayı iyileştirmeye çalışıyoruz. Ama burada eğer siz para blokajlarınızın nereden kaynaklandığını bilinçaltı programlarında araştırdığınızda bunun aslında buradan kaynaklandığını ve buradaki kanalı açtığınızda size gelecek olan kan akışı daha normale dönüyor ve sizin o para kanallarınız, para akışlarınız da açılmış oluyor. Şimdi ise gelelim en önemli kısma. Peki bu sorunları nasıl çözeceğiz? Şimdi size altı adımda yapmanız gerekenleri anlatacağım. Bu elinizde bir harita gibi olabilir. Hemen şimdi burada veya birazdan bu yayını kapattıktan sonra kendinizle bu çalışmayı yapabilirsiniz. Birinci adım, ilk önce bir kendimize bakıyoruz. Ben gerçekten parayla ilgili sorumluluğumu alıyor muyum? Yani bu ne demek? Çünkü para istiyorum, para kanallarım kapalı ama olmuyor deyip siz hala oturduğunuz yerde oturmaya devam ediyor. Herhangi bir eyleme girişmiyor. Bunun için bir girişimde bulunmuyorsanız, yani çalışmıyorsanız elbette burada bir sorun olacaktır. Birinci adım, ben parayla ilgili, çalışmayla ilgili sorumluluğumu alıyor muyum? Daha burada çok güzel bir sözcük var. İlkokulda öğretmenlerimiz bize söylerdi. Ee, çalışan kazanır, elması kızarır sözünü de hatırlatarak gerçekten siz o gayreti önce fiziksel olarak gösteriyor musunuz? Çünkü kader gayrete aşıktır. Siz orada eğer gayretiniz yoksa, bunu eyleme dönüştürmediyseniz sorun olacaktır. İkinci adımda parayla ilgili düşüncelerinize ve konuştuklarınıza bakalım. Yani aklınızdan geçen düşünceler. Ya para kazanmak zor, bu hayat işte ortalık çok kötü, piyasalar kötü, pahalılık çok gibi olumsuz düşünce ve konuşmalar yapıyor musunuz? Hemen buraya bakalım. Eğer bu varsa sürekli olumsuz ve negatif kıtlık enerjisi frekansını hareket ettiriyorsunuz. Tabii burada hemen aklınıza şu gelebilir. Olumlamalar burada işe yarar mı? Evet, parayla ilgili birçok olumlama çalışması var.
O olumlamaları tekrar ederek içerideki o düşünceleri e, değiştirmeyi, iyileştirmeyi öğrenebilirsiniz. Ama size burada kötü bir haberim var. Bu iş sadece olumlama yapmayla çözülmüyor. Eğer olumlama yapmaya devam ederseniz bu sanki iğneyle bir kuyuyu kazmak gibi etki yapar. Çok uzun sürebilir. Çünkü içeride eğer olumsuz kök inançlar varsa onları çözmek olumlamayla mümkün olmayacaktır. Ama ona rağmen yine siz her anlamda olumlu cümleleri, olumlu düşünceleri titreştirmeye devam etmelisiniz. Hadi şimdi bir de üçüncü adıma bakalım. Üçüncü adımda kök inançlarımız. Yani içerideki bizlerin farkında olmadığımız inançlar var. Bunlar mesela babayla ilgili olabiliyor, geçmişte yaşadığımız bir deneyim, bir iş kaybı, bir iflasla olabiliyor. Bir işi başlamışızdır. O iş aşamasında olaylar istediğimiz gibi gitmemiştir ve bir para kaybı yaşamışızdır. Korkuyoruzdur tekrar adım atmaya. O olayın inancı ve kök kaydı vardır. Oraya bakılması gerekiyor üçüncü adımda. Dördüncü adım benim en çok önemsediğim ve hatta para sorunuyla gelen kişilere direkt hemen onlara ilk sorduğum soru şu. Babanla aran nasıl? Bakın bu çok önemli bir püf noktasıdır. Bir kişinin eğer babasıyla arası nasılsa parayla da arası öyle oluyor. Babamla aram iyi, eskiden kötüydü ama şimdi iyi diye yanıtlar alıyorum. Bu öyle değil canlar. Şu an aranız iyi gibi olabilir ama sizin geçmişteki o bilinçaltı programlarınızdaki olumsuz duygular, oradaki kırgınlıklar, hayal kırıklıkları, babadan beklenen desteği, ilgiyi alamamış olmak, o enerji formları orada hala duruyor oluyor. O yüzden dördüncü adımda mutlaka babayla ilgili kırgınlık, kızgınlık, öfke, hayal kırıklığı gibi durumlarının bilinçaltı programlarında bulunup iyileştirilmesi gerekiyor. Ve burada hemen kısacık şunu söylemek istiyorum. Peki biz bunları nasıl bulacağız? Bu soru geliyor aklınıza. Bunu sizin kendinizin yapamayacağını söylemek durumundayım. Nasıl dişiniz ağrıdığında bir diş hekimine gidiyorsunuz? Eğer bununla ilgili bir sorun, problem varsa bilinçaltı konusunda uzman birilerinden destek almak durumundasınız. Eğer bunu yapmadığınız sürece hala o kıtlık bilinci ve olumsuz negatif enerji formatında kalırsınız. Birçok danışan aynı anda hemen o çalışma içerisinde babayla ilgili olumsuz negatif duygusunun bulunup iyileştirildiğinde, az evvelki örnekte konuşmuştuk. Buradan gelen kanal tıkalıydı. Burası açıldığında birdenbire enerji formatı anlamında farklı bir frekansa giriyor. Bu çok kolay çözülebilen ama henüz sizlerin farkında olmadığı, size zormuş gibi gelen gölgeli bir yer. Buraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Babayla ilgili duygularınızı iyileştirmek parayla aranızı kesinlikle iyileştirir. Beşinci adımda Yani eğer siz bu ilk beş adımı yaptınız ama hala bir sorun varsa hayatınızda, beşinci adımda genetik aktarımlar. İşte onlar babadan da önce babanızın babası, bu erkek atalardan özellikle gelen olumsuz, negatif parayla ilgili bir blokajın olduğu. Çünkü bazen geçmişte öyle şeyler oluyor ki bir ah oluyor mesela, biri birine haksızlık yapmış, birinin canı yanmış. Diyor ki işte senin soyun yüzü gülmesin, iki yakanız bir araya gelmesin diye birinin gerçekten kalben yaptığı yoğun bir ah orada o aileye, o soya gelen e, alanı olumsuz etkileyebiliyor. Beşinci adımda bu genetik aktarımlarınıza bakmak çok önemli. Bunu da aile dizimi dediğimiz çalışmalarla çok güzel görebiliyoruz. Bazılarınızın aile dizimi çalışmalarından haberdar olduğunu biliyorum ama aranızda bundan haberdar olmayan, ilk kez duyan da çok kişi var. Bunun için aile dizimi çalışmalarıyla tanışmak isteyenler bünyemizde çarşamba ve pazar akşamları yaptığımız aile dizimi çalışmaları var. Bu çalışmalara herkes davetli. Dileyen gelip katılabilir, hem izleyebilir hem temsilci olabilir. Oradaki enerji formunun nasıl çalıştığını ve iyileşmelerin nasıl gerçekleştiğine tanıklık edebilirsiniz. Bunun için Instagram sayfamızdan, duyurulardan haberdar olabilir, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu hem bir eğitim tarzında gerçekleşen bir program hem de bizim oradaki blokajları görüp iyileşmemizi sağlıyor. Ve sonuncu adımda, altıncı adımda hayal etmenin gücünü kullanın. Parayla ilgili, zenginlikle, ferahlıkla ilgili hayal etmenin gücü içeride sizin tekrar bu frekanslarla ve bu duygularla yeniden bağlantıya geçmenizi sağlar. Burada neden bahsediyorum? Evet, hani bize genelde hayal etme hakkında çok olumsuz şeyler söylendi. Aa, bunlar hayal, iste iste olur gibi şeylerle bunun altı boşaltıldı. Ama bilinçaltı sistemlerinde hayal ve gerçek aynı algılarla çalışıyor. O yüzden kendinizi sanki zengin, bolluk içinde, her şey yolunda, istediğinizi alabildiğinizi ve o zenginlik duygusunun nasıl bir duygu olduğunu hissederek hayal kurma gücünüzü geliştirin. Bunu sabah, akşam, öğleyin aklınıza geldikçe kapatın gözünüzü. Zengin olmak nasıl bir duygu? Dilediğiniz zenginlik nasıl bir zenginlik? Nasıl bir evde oturmak isterdiniz? O bolluk ve ferahlık geldiğinde hayatınızda neler değişiyor? Birçok insan şu an koşuşturma halinde. Bolluk, zenginlik ve ferahlık geldiğinde ilk önce o koşuşturma bitiyor. Bir sakinlik, bir rahatlık, bir teslimiyet geliyor. Bu duyguları hayal ederek bedeninizde o frekanslarla yeniden bağlantıya geçmeye özen göstermek altıncı adımda çok etkili oluyor. Evet, parayla ilgili ve para sorununun nasıl çözüleceğiyle ilgili güzel detaylı bir yayın oldu. Tekrar izleyebilirsiniz. Bu altı adıma lütfen dikkat edin ve bu altı adımla ilgili gereğini yaptığınız zaman para kanallarınızın açılmaması mümkün değil. Bunu bizzat kendi hayatımda yaşamış birisi olarak söylüyorum size. Ve şimdi baba konusunun çok önemli olduğunu söyledik. Eğer babayla ilgili kırgınlık, kızgınlık, öfke varsa para size gelemiyor. Bir sonraki yayında babayla ilgili bir çalışma yapacağız. Babayla ilgili kırgınlık ve kızgınlıkların iyileşmesi için. Bu gibi önemli ve pratik bilgilerden haberdar olmak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Gününüz kolaylıkla, sevgiyle, neşeyle, huzurla geçsin. Hayatınızda her şey ışık ile, aşk ile olsun.